Arkadaşlar merhaba, bugün sizden tam tam tamına tam altmış bir like bekliyorum. Eğer söylediğim like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Yarışlara hazır mısınız? Başlıyoruz. Özür dilerim. Bir de şu tura bakalım. Dilerim. Bir de diğer turlara bakalım. Bu turlarda da yeni arabamla geçmiştim. Şimdi izlediğiniz ne diyorsan birini oynayacağım. Şey şöyle şöyle bir mod vardı ya. Onu oynayacağım. Bir mod vardı ya, onu oynayacağım ben. Hmm. Bak yeni arabalarım var. Bak bir arabamı bakıma sokmam lazım diyorlar. Sokuyorum. Hmm. Hmm. Ya bir şey olacaktı da şurada. Şu mu? Yok değil. Ya bir mod olacaktı da e, o moda giremiyorum. Heh tamam. Moda girdim. Hangi kupa istiyorsunuz? Altın mı, demir mi? De, gümüş mü? Gümüş mü yoksa demir mi? Yorum, yorumlara yazın. üç, iki, bir. Anne sen hangisi, sen hangisini seçiyorsun, ona göre yapacağız.
Altın.
Tamamdır. Hadi başlayalım. Hadi yarışa başlayalım. E, niye başlamadılar? Yani benim başka araba almam lazımmış. E, ne oldu şimdi, bir mod vardı da ya ona girecektim. Ha? Nasıl ya? Araba bozulmuş arkadaşlar. Anne bir de bir de gümüş kupaya bakalım o nasıl. Gümüş kupa nasıl? Tamamdır, mod oynuyoruz. Arkadaşlar sizin için altına girmek zorundaydım da araba bozukmuş. Yani yarışamadım. Benim arabam bu, görüyor musunuz? Çok hızlı araba. Camaro. Moda gireyim. Girdim. Çekilin çekilin, açılın açılın açılın, ben geliyorum. Neyse.
Bakın bakın bu araba ne kadar hızlı gidiyor görün. Bakın şöyle yapınca da dönüyor. Anam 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 tuzağa düşüyorum. Gördünüz mü, adam beni böyle tuzağa düşürdü. Atlayın. Anne senin bu, bu, bu oyunda bir, bir, bir soru ya da cevabın var mı? Gel. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Onun da kıyak geçtim. Böyle yapınca canını tekrardan bitiş çizgisine itekliyor. Ama adam size tuzağa düşürebilir. İşte o konuda da dikkatli olmalısınız. Arabamı birazcık sıyırdım. Ama bu olsun, sorun yok. İşte bir süre sonra rakibiniz vazgeçiyor. Remote. Remote vardı. Hemen oraya gireyim. Remote. Ben, ben o moda girecektim. O hangisiydi? Hı, mod, bu da burada. Bu da girdim. Aa, uçuyorum. Uçtum arkadaşlar. Gördünüz mü az önce? Oho! Adamı geçtim. Gördünüz mü? İşte bu taktiklerle adamı geçersiniz. Ama bu sadece modlu. Şimdi şimdi.